15 ila 17. yüzyıl arası sadece Avrupa için değil, genel olarak bütün dünya için çok önemli bir dönem. Bu zaman aralığında şu andaki dönemimizde yaşadığımız ve gördüğümüz birçok felsefenin ve modern gelişimlerin temeli atılmış. Bu dönemde ne olmuş da hem Avrupa hem de modern diyebileceğimiz döneme izlerini bırakabilmiş? Rönesans. Rönesans nedir? Üstünkörü bir anlatmak gerekirse, çünkü bu dönem aralığında ortaya çıkan tüm felsefeler bu Rönesans ile bağlantılı. O dönemki felsefecilerin nasıl bir ortamda bu fikirleri yürüttüğünü anlamak açısından da işimizi kolaylaştırır. O zamanlar Avrupa'da cahil halk var, tamam mı? İşte otorite olarak kiliseler görülüyor. Herkes kilisenin dediği şeyleri yapıyor falan. Bu yüzden de kilisenin elinde muazzam bir güç var. Tabii ki de din adamları kendine kullanarak halkı sömürüyor. Ondan sonra işte matbaa geliyor bu coğrafyalara. Hem İncil hem de düşünürlerin fikirleri yayılmaya başlayınca halk da uyanıyor ve kilisenin dediklerine karşı çıkıyor. Tetiğin çekildiği bir durumda bir silahın mermisinin de dolu olması lazım. Silahı da dolduran olay aslında 12. yüzyıla kadar geriye gidiyor. Dediğimiz gibi cahil halkla bir şeyler öğretmek lazım ama Avrupa'da o zaman entelektüel bilgi birikimi konusunda sıfır, hiçbir şey yok. Felsefi gelişim yok. O yüzden ne yapıyorlar? Bildiğin felsefe ithal ediyorlar. İslam aleminden, Mısır'dan, Hindistan'dan falan felsefeleri getirip kendi dillerine çevirip millete okutuyorlar. Hem halk öğreniyor hem de dönemdeki aydın insanlar bu çeviri faaliyetleriyle felsefe yapmayı öğreniyor. Öğrendikleri şeylerle kendi felsefelerini oluşturmaya başlıyorlar. Mesela ne düşünüyorlar? Hümanizm düşünüyorlar. Hümanizm ne oluyor? Genel olarak skolastik düşüncenin karşısında olan insan bazlı bir düşünce. Skolastik ne karşısında duruyor? İşte dedik ya, o zaman Avrupa'da kilise otoritesi var. Felsefeyi de kilise yapıyordu. İnsan merkezli felsefe yapılsını istiyorlar. Bu görüşün de ilk kırıntıları Platon akademilerinde ortaya çıkıyor. Sonra oradan çıkıp büyümüş. Halk da bu fikri benimsemiş. Kartezyen felsefeyi bulmuşlar. Descartes felsefesi diye de bilinir bu düşünce. Bu düşünce yapısında insan bir bilgiye ulaşmaya çalışırken her türlü bilgiye şüpheyle yaklaşıyor. Şüphe duymayacağı bir yere varana kadar bu bilgileri filtreliyor. Millet de abi biz sorguluyoruz. Bu yaptığımız işi sorgulamamız gerekmez mi? Ya bu yöntem doğru değilse diyenler de demiş ki bu süreç boyunca bu sürece şüpheyle yaklaşma. Zaten o yüzden düşünüyorum öyleyse varım sözünü söylemiş. Descartes felsefesinde temelinde beni almış, ben kavramını öznelleştirmiş. Ona göre varlık alanında iki farklı töz var. Töz ne diye sorarsanız Wikipedia'da aynen böyle yazılmış. Töz ya da cevher değişen yüklemlere desteklik eden değişmez gerçeklik. Kendi kendisine var olan anlamındaki felsefi kavram. Öznede değil, kendinde var olan. İşte Descartes'e göre bu ikiye ayrılmış yaratan töz ve yaratılan töz diye. Yaratan töz bildiğin tanrı. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan sonsuz töz demiş. Yaratılan töz de kendi içinde ikiye ayrılmış, ruh ve madde diye. Ruh direkt akıl işte, düşünebilen, sorgulayabilen her şey. Madde de bildiğin çinko, karbon, kalas falan, yani hacmi olan, uzayda yer kaplayan şeyler. Hukuk felsefesi var. İnsanlar devlet ve adalet hakkında da düşünmüşler. Bu kilise baskısından sonra More diye bir adam çıkmış, Ütopya diye bir eser çıkarmış. Bu eser de diğer bunun gibi çıkacak olan hayali devletlere adını veren eser olmuş.
Yani tüm hayali devletleri ütopya demişiz. More'un bu ütopyasında özel mülk denen şey yok. Ona göre mutsuzluğun sebebi direkt olarak özel mülk. Bu ada devleti eşitlik esasına göre yönetiliyor. Tabi More'un bu istediği ütopya. Bunun gibi istenen Platon'un devlet ütopyası var. Farabi'nin El Medinatül Fazla ütopyası var. Campella'nın Güneş Ülkesi ütopyası var. Bacon'ın Yeni Atlantis ütopyası olduğu gibi bir de Huxley'in Cesur Yeni Dünya Ütopyası ve George Orwell'ın 1984 Ütopyası da istenmeyen ütopyalardan. Tabi o dönemin felsefesini sadece yazarlar, sanatçılar falan da etki etmemiş. Bilim insanları da bayağı yön vermişler. Mesela Kopernik evren hakkında olan fikirleri çürütüp güneş merkezli evreni ortaya çıkarmış. İnsan merkezli felsefenin de öncülerinden olmuş. Bacon Aristoteles'e getirdiği eleştirilerle tümevarım fikrini ortaya sunmuş. Tümevarımda ne derseniz elde ettiğimiz veya bizde var olan bilgilerin tamamına bakarak genel bir sonuç çıkarttığımız yönteme tümevarım diyoruz. Galileo var mesela, Aristoteles'in evren fikirlerini tamamen çürütmüş. Doğayı matematiksel bir dille anlatmaya çalışmış. Eylemsizlik ve serbest düşünme yasalarını bulmuş. Newton var mesela, buradan yola çıkarak yer çekimini bulmuş falan. Yani bilim adamları bu döneme yön verirken gelecek nesillere ve dönemlere de kaliteli sağlam izlerde bırakmışlar. Genel olarak 15. ve 17. yüzyıl felsefesi bu kadardı.